Daha da nasılsın komşu, iyi misin?
İyiyim komşu. Ne yapayım, iyilik. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim komşu. Oğlum bir dur oğlum.
Bu niye böyle yaramaz komşu?
Anlasam komşu halinden çocuğa derman olacağım da. Bugün ne şişirdin?
Ne mi komşu? Bugün şey, balık kızartacağım. Salata yaptım.
Oğlum bir dur, şurada komşuyla iki çift laf ediyor oğlum.
Ay bu da nasıl yaramaz komşu, böyle mi senin çocuğun?
İlk defa böyle yapıyor komşu.
Yani böyle yapmazdı.
Yapmazdı öyle aslında da.
Biz gelince mi böyle yapması tuttu?
Siz gelişkin böyle bir şey oldu çocuk. Oğlum bir dur oğlum.
Ne yapacaksın komşu, daha küçük, neydi? Bununla baş mı gelinir? Ben gideyim komşu kalan.
Hadi komşu, Allah'a emanet ol.
Vallahi akşam komşu görüşürüz.
Hadi görüşürüz komşu. Hadi. Sanki kendi oğlu pek akıllı sarıyorlar. Şimdi sana gelelim. Niye ben sana her gün doğru dur dediğimde niye durman? Sen hak ettin bunu, dur. Sen hak ettin.